Seçim çalışmaları kapsamında Düzce'ye gelen ve kurmaylarıyla birlikte miting yapan Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasının sonlarına doğru ön tarafta bulunan gençlerin stadyum istiyoruz diye slogan atmasının ardından Düzce'ye yakışır yeni bir stadyum yapma sözü verdi. Düzce'ye gelerek stadyum sözü veren liderler kervanına katılan Kılıçdaroğlu, "Buraya güzel bir stadyum yapacağız. Gençlere sözüm olsun. Sizler spor yaptığınız sürece bizler mutlu oluruz. Dünyaya iyi sporcular yetiştiren bir ülkeyiz biz. Hiç endişe etmeyin, stadyum olacak. Yalnız il başkanınıza ve seçilecek olan milletvekilinize söyleyin, bana hatırlatsın. Hemen yapalım. Anlaştık mı?" ifadelerini kullandı.
Stadyum. Benim gençlere sözüm olsun. Buraya güzel bir stadyum yapacağım. Gençlere sözüm olsun. Size sözüm. Yani sizler spor yaptığınız sürece zaten biz biz mutlu oluruz. Dünya dünyaya iyi sporcular yetiştiren bir ülkeyiz biz aynı zamanda. Stadyum olacak, göreceksiniz. Hiç endişe etmeyin. Yalnız il, il başkanına söyleyin, bir de seçilecek olan milletvekiline de haber verin. Bana hatırlasın diye. Tamam mı? Anlaştık mı? Efendim, Ekrem Başkan'ın söylediği gibi her şey, her şey, her şey. Şu bariyerlerin arkasında da Düzceli kardeşlerim var. Her şey. Bu tarafta da var, onlara da sesleneyim. Her şey, her şey. Vallahi de billahi de her şey çok güzel olacak.